Hani bir gün zengin oluruz diye hep hayal kurarız ya. İşte o günün geldiğini düşünelim. Hadi gelin izleyelim.
Baba, çok zengin olsaydın ne yapardın?
Çalışmazdım oğlum.
İyi de baba, sen şimdi de çalışmıyorsun zaten. Zengin misin yoksa?
O gün geldiğinde zenginlik gerçekten istediğimiz bir şey mi acaba? İşte bu soru tüm hayallerimizin çöküşüdür aslında. Çünkü istediğin her şeye sahip olacaksın. Ama bir noktadan sonra o paranın verdiği her şey sadece boş bir odadaki ses gibi olacak. Stabil, hiçbir şeyden zevk almayacak duruma düşeceksin. Sonra çıkmaz bir sokağa gireceksin. O yüzden zengin olmadan önce tekrardan düşünmek lazım. Acaba ben zengin olmak istiyor muyum diye. Ama bazılarımız şunu da diyor olabilir. Ya ben zengin olayım da sonra bunu düşünürüm diyenleriniz vardır illaki. Duyar gibiyim. Çünkü ben de aynı şeyi düşünüyorum. Zengin olayım da sonra onları düşünürüm.